Herkese yeni videodan selamlar. Bugün tekrar bir oyuncak inceleme videosuyla karşınızdayım. Alışveriş merkezlerinin oyuncakçılarında satılan bu robot setini alıp incelemek istedim. Çünkü fiyatı biraz tuzlu. Alıp pişman olabilirsiniz. O yüzden sizin yerinize alıp ben inceleyeyim. Beğenirseniz <laughs> siz de alırsınız. Benim Mech'lere karşı bir ilgim olduğu için ben almak istedim. En azından bari bir tane bile olsa alayım dedim. Bakalım ne çıkacak diye. Bunu da mesela bakın bir arkadaşım 3D'ye basmıştı. Dediğim gibi Mech'leri çok seviyorum. Şöyle bir dışına bakalım. Bu kutu şu şekilde üsse dönüşüyormuş. Öyle diyor. Böyle. Şu ikisi çok iyiymiş. Umarım gri çıkar. İçinden ne çıkacağı belli olmadığı için biraz kötü. Yani tüm seriyi almanız için yapılmış. Bunu açmak biraz zor gibi. Bakalım. Tut ve çek. <laughs> Kırmayalım. Bence güzel olmuş ya paketlemesi. Çok plastik gitmiş yani. Doğaya zararlı ama yapacak bir şey yok. Şimdi tut ve çek diyor. Lego gibi şu üstü bir açalım şöyle bakalım. Bunun içinde bir şey sallanıyor. Bir şey mi var bunun içinde? Nasıl bakacağız? Aynen. Merdiven varmış. Bakalım başka. Bunda da var.
Oo, stickers. Robot için. Siyah çıktı bana. Bir de kart koymuşlar böyle güç, defans falan diye. Şöyle stickers'ını göstereyim. Bunda da malzeme var galiba. Evet. Bu da insan mı? Operatör yani. Çok iyi lan. İnsansız sanmıştım. Evet şimdi ha, bir tane daha var. Pardon. Oo, o da silah. Şimdi bakalım robotumuza. Şunları şöyle bir açalım. Pardon. Bir saniye. Tamam, o parçayı da aldım geldim. <clears throat> Maket gibiymiş. Lan aldığımız oyuncak bile maket gibi ya, şansa bak. Ya boşuna bunu seçmedik yani. Şu arka zırh tarafı olsa gerek. Yani hazır çıkmadığı için bence çok güzel. Yani hem çocuğunuza ya da kendinize almak için bence güzelmiş yani. Baksanıza hem üst yapıyorsunuz. Bir de şöyle bir yapım. Hah, aynen bu. Tamam. Bak benimki buymuş. İçine sürücüsünü de koymuşlar. Güzel. Ben bayağı memnun kaldım. İyi, üssü kurmayı da anlatıyor burada. Bakın. Silahları da duvara asma yeri olarak. Çıkartmaları bu şekilde yapacakmışız. Biraz anlamadım ama. O <laughs> ip germe falan diyor lan. Hangisindeki o? Bulamadım onu. Yani ben beğendim. Bundan bir tane daha alırım büyük ihtimalle. Aynısı çıkmaz umarım. Eğer video 1000 izlenirse onun da incelemesini paylaşırım. İzlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.